Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun Evet yakışıklılığın doğru. Maşallah. Çok maşallah. Çok maşallah. Maşallah. Değil, maşallah. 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 Ay hocam sen de bir şey söyle. Hocam Hı -hı. söyleyecektim tam. Yakışıklılık değil sadece bu. Çarpıcılık, müthiş etkileyicilik. Baştan çıkarıcılık. Her şey var maşallah. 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 Siz buyurun. Hocam çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyuluyor. Maşallah. Maşallah, inanmıyorum. Ceylan Hanım sizden rica edeyim. Aşkım bugün cildine daha da bir güzellik gelmiş maşallah. Çok mükemmel bir elektrik var üstünde. İnsanı çok heyecanlandırıyor. Spor. Spor, spor maşallah. ve sağlıklı beslenme. Maşallah. Evet, maşallah. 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 Dilem hocam dinliyorum. İnşallah hocam. Hocam Yalnız karizmanızın üzerinde durmadan geçersek sanırım. Ama o etmiş ayrı olur. onu söyleyecek sabaha kadar devam eder. Evet, evet, <gülüyor> evet <gülüyor> maşallah.